Bas. Düşerken.
Düşerken değil de işte havada ortadayken falan bas. O gidiyor kendisi bayağı uzağa.
Bak oğlum, elim shift'te koşuyorum. Zıpladım. Sol tıka bastım. Altına almadı.
Hayır baba, düştükten sonra basıyorsun.
Sen düştükten sonra, hatta sen direkt zıpladıktan sonra yap ya. Ama o kadar erken değil de hani.
Al. Havada bastım. Al.
Ya düşerken basacak abi işte.
Sol tıka basılı mı tutacağız? Bir kere mi basıp çekeceğiz?
Bir kere baba, ben bir kere basıp çekiyorum oluyor.
Basıp çekiyorsun, kayıyor. Allah'ım sabirin. Hele şükür. Bu böyle olmaz ama tam kayacağımız yerden kayamazsak başımıza iş alırız. Mekaniği mi var bunun acaba ya?
Sen kayınca bırakıyor musun W ilerlemeyi?
Zaten bıraksan da gidiyor ki oğlum.
Sanki tutunca daha fazla gidiyor.
Neyse. Karnınızı doyurdunuz mu? Bak etler yanacak.
Ben doyurdum.
Ben de.
Niye fazlasını koyuyorsunuz?
Uyku var.
Kömür oldu şimdi.
Ben sadece üç tane tavşan eti koydum.
E burada niye fazla var şimdi?
Hayır, ben sadece üç tane koydum. Başkası koymuştur.
Üç tane tavşan eti vardı orada zaten. Var şu an.
Ya oğlum birini ben yediysem.
Hayır. Abi başka etler de koyulmuş buraya.
Sami koydun mu oğlum?
Ben bir ya da iki tane kaplumbağa, sen kaplumbağa eti koy dedin ya, onu koydum ben.
Tamam.
Sonra boş ver dedi ya, tavşan eti koydum dedim.
Neyse tamam ya. Aç kalırsanız anlarsınız bunun kıymetini. Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Senin gözünün önündeki ateşi görmüyor musun ya? El feneri mi yakıyor biri? Kapat harcama. Ateş var zaten. Bir şey yaptığımız yok.
Tamam.
Heh, adamları zorla getirdiniz ya uyumadan.
Ya.
Nerede?
Şurada.
Heh. Bak birbirimize vurmamak için arkalı önlü saldıralım. Anladın mı? Hem kıpırdayamaz. Biri ok atmaya çalışıyor da beni de oklamayın arada. Ya şu beyaz bir tane var ya, milleti yakmaya geliyor bu. Bizi de yakıyor, onlar da yakıyor. Hı. Kocasını öldürdük herhalde de ne yapalım bacım, Allah Allah saldırma. Katana az mı vuruyor le? Doğradım ben, ölmüyor ha. Karıya bak ölmüyor ya. Ya jiletliyor olsam ölmesi lazım şimdiye. Bunların üzerine niye ok çıkıp duruyor sen? Ok mu atıyorsunuz biriniz?
Ben.
Ay ay. Etlerin üstüne ceset atıyoruz. Attınız mı tüm cesetleri?
Aha.
Benim kalkanı yemiş zaten biri ya.
Evet.
Daha yeni yaptıydım yedi ya.
Benim de kalkanımı yemişler.
Yani senin silahın çok güzeldi, koruyordu. O P'ydi. Uyuma vakti gelmedi de ateşin ateşi niye söndü? Bir sürü ceset atınca mı gözükmüyor ya? Aydınlığı gidiyor.
Ben bir harlayayım şunu.
Parla. Yanlışlıkla ceset yeme kızım da.
Yok. Bir dakika baba.
Yok kızım çıkma dışarı be. Bir sürü ses geliyor beyler, hanımlar. Ayıp yaptınız ya.
Buradayım ben.
Hayır Alparslan birinin mikrofondan mı bağırır ne olur?
Ha.
Oğlum bu kafatası kendinde mi fenerli? Aha.
Adam sesi geliyor.
Kızım zaten saat on oldu. Bu saatten sonra çıkıp ne yapacaksın? Git gideceksen kapatalım bir on beş yirmi dakikaya. Bekle on beş yirmi dakika sonra kapatalım. Hani bir şey de çekmedik ki. Al işte düşman da geldi. Koyup gidiyorsun çarıya. Zeynep.
Aa öldü.
Saat kaç kızım? Keşke kulaklıktan. E tamam biz on birde çıkalım. Ama şu çarın başına otur artık.
Geldim.
Hayır bir şey de yapmadık. Ne yaptık da yani. Adama sorarlar ne yaptınız diye ya. Boşu boşuna gınam gınam elimizdeki şey erzakları harcıyoruz yani. Şuradan şuraya gitmedik ya. Lan uyuyamadık, sabah oldu, manyak mı bu? Uyumayalım bari de. Geldi yine biri. Oğlum söyleyin sana ya.
Ya. Ya. Şey yapıyordum bu.
Bekle Zeynep.
Karı benden uzun mu ya? Benden büyük lan bu.
Yakan beyazlı geldi.
O onlar da mı yakıyor? Ben anlamadım bir türlü ya. Öldüm mü abla?
Neredesiniz? Ateş nerede?
Ben şu beyazlıyı öldürdüm, geliyorum.
Zeynep.
Çadırı kırmışlar.
Efendim, ben buradayım.
Ya cesedi atıyorsun da ateş mi var oğlum ortada? Ateş de gitti. Ne oldu buna şimdi?
Dur ateş yapıyorum.
Şuradan yakabilirdik ateşi.
Yahu. Yapın bir şeyler de hadi. Kemikleri alalım. Zırhımızı ekleyelim. Bende zırh mırh kalmadı. Hayvan oğlu hayvanlar ya.
Baba ben sana zırh yapayım mı?
Kızım kendine yap. Herkes kendi zırhını bir doldursun.
Ha, bir tane kemik eksikmiş.
Yarım saat ya.
Tamam istersen dışarı çık ben duralım.
Yok çık.
Niye?
Ya ağzını yüzüne yiyorsun kızım.
Tamam sorun değil.
Verin bana kemik verin, bir tane verin ya. Bir tane daha olsa kemik yapacağım be.
Tamam gel baba, burada şey oldular.
Ha varmış lan burada, dur kemikleri toplayalım.
Daha yeni bir şey yaptılar.
Taze mi kemikler?
Taze.
Tazeler.
Ha. Bir tane kemik verir misiniz? Kalmamış.
Kızıma kemik ver Sami. Bana da iki tane ver o zaman. Ya da ben dördünü de size vereyim. Hani nasıl eşitleyeceksek. Kimde kaç tane var?
Alın, bende bir tane var.
Yok. Tamam. Ben bir tane aldım. Tamam yeterli.
Sen o bir taneyi alınca oluyor değil mi?
Hı hı. No, acıkmışım ben.
Ciyak ciyak sesi geliyor ya. He?
Ben bir tane et pişireyim. Neci yakacaksınız?
Konuş kızı. Hayatım konuşabilirsin sen. Sen niye kız sesle konuşuyorsun? E ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Doğal aile ortam olacak kardeş. Sadece Alparslan'ın sesi fazla tiz geliyor. Hı. Nasıl kapıda bekliyor? Kim? Girsin yanında beklesin bari ya. Ben ya iyi ki bir video çekelim oyun oynayalım dedik. Başımıza gelen işe bak le. Esra'm. Girsin arkada yanında beklesin o zaman. Zeynep'in odası müsait mi? Hmm. Buna bak. Bir halt yapmadan sürekli acıkıp duruyoruz. Bu eti yesem beni zehirleniyor mu? Zift mi oldu? Yoksa normal pişmiş mi? O da anlaşılmıyor. Üstüme alıp bakabilmem lazım. Bu ne garip bir şey ya.
Tavrı falan çok kötü. Bence çağırmayayım eve. Çağırmayayım eve. Şuraya bak.
Hanım çağırmayayım diyorsun da kapının önünde bekliyor. Allah'ını seversen ya. Yemin ediyorum hiçbir şey yapmadık ha. Sadece gınam gınam et yiyoruz. Bir yere gittiğimizde yok. Nerede bu Zeynep'in çarı ya? Sami sen ne yapıyorsun oğlum?
Ee, denizin orada geziyordum, timsah buldum.
Su mu var orada? Su var mı?
Su var burada.
Üstümüz başımız kan içinde. Zeynep Hanım.
Efendim.
Efendim.
Ama burası küçük akarsu gibi bir yer. Ha, onun önünde varmış büyük havuz.
Tamam hadi üstü. Gel hadi bir yıkanalım, bir şey yapalım.
Orası
Et var mı şurada?
Ben de
Var mı et?
koyayım mı et?
Koy bir tane, ben bir karnımı doyurayım be. Ya bir mağaraya girelim, içeri çıksın Allah'ını severseniz ya.
timsah dört tane kertenkele şeyi düşürdü derisi.
Bir timsah dört tane kertenkele derisi mi veriyor? Kızım bu et burada pişiyor mu ya?
Bunlar niye havada duruyor?
Bilmiyorum, dur bakayım az bekle bir. İki tane mi et attın?
Biri havada duruyor diye.
Şunu kuru kafayı bir çekelim ya şuradan bir.
Veya çürüktür.
Sektire sektire götüreyim. <laughs> Ne yaptın Sami?
Dört tane değil, beş tane kertenkele derim var.
Vallahi nerede başladıysa oradayız. Dört dişti benim zırhım. Yine dört diş.
Baba baba gel. Ye.
Sadece gınam gınam yemek yiyoruz.
Baba yedin mi?
Hı.
Ha.
Yedim. Doydum ben. Hadi gidelim Allah'ını seversen Sami bir mağaraya götür. Ana. Senin kaç diş zırhın var Sami kemikte?
Üç.
Nasıl ilk başta kafana geliyor? Maske yapmışsın. Maske ayrı mı yaptın?
Yo.
Random geliyordur.
Senin maske var, bizde niye yok kızım?
Şey herhalde benimki.
Ne bileyim, random geliyordur.
Ee, son bir diş kalmış. Tamamladıktan sonra o bir diş kırılmamış. Ondan sonra gelmiş diğerleri. Yaptım.
Sende şu an kaç diş zırh var oğlum beyaz olarak?
Bende üç tane diş zırh var.
Tamam hadi şu üstümüzü başımızı bir yıkayalım gidelim hadi. İlk başta şey olunca böyle oldu, ne yapalım? Bir şey yapalım hani, bir şey yapmadık ya.
Baba gel şu.
İçerik yok hani, demek istediğim mevzu o. Ne yaptınız diye sorarlar adama ya. Biz domuz avlamaya gidiyorduk değil mi? Domuz avına. Hadi bir domuzu avlayalım.
Tamam.
Ama
O mor yere gidiyorduk galiba.
Aynen o mor yer.
mor. Mor bayrağı. Doğru mu? Yok, evdeki mor bayrak değil.
Aynen.
Şu mor bayrak. Tamam.
Şuradaki.
Ha.
Hadi gidelim.
Gelin.
Benim bir de katanam var. İki de mızrağım var.
Domuzlar direkt o mor yerin orada değil. Hani e, para girdiğimiz yerde var. Direkt girdiğimiz yerde domuzlar var.
Bana ses geldi bak. Düşman sesi geldi. Bir durum.
Oha!
Ne oldu?
Kocaman kertenkele.
Nerede kızım? Ha.
Baba baba.
Ya bırak kertenkeleyi.
Timsah.
Adam var adam. Bir yerde adam var.
Baba kocaman.
Şurada şurada gördüm.
Timsah kızım. Onun adı timsah.
Ha.
Oğlum ölmemiş ki bu. Anam. Niye saldırmaz ki le bu?
Tek
Koca timsah bizi yemesi lazım şimdi ya. Bırak şunun derisini bir alayım.
Timsah derisi.
Dört tane kertenkele derisi veriyor, çok iyi.
Dört tane kertenkele derisi veriyor. Tamam anladım.
Baba kertenkele derilerine sol tıkla bir tane zırh veriyorlar.
Hı. Zırh mı veriyor?
Direkt evet.
Zırh değil oğlum işte verdiği.
Gizliliktir o.
Ama baba şimdi ben
Tamam giyiyorum bir saniye.
beş tanesini giydim. Zırhım iki yüz yirmi.
Oğlum kemik zırhımı çıkarıyor. Manyak mı bu? Tamam. Şu an ha beyaz değil gri oluyor. Ben full müyüm şu an? Bakın benim üstüme bir.
Bakayım.
Bak bana bir. Full müyüm ben?
Şu an
Yüzünde bir şey görmüyorum sadece.
sadece yüzünde yok.
Dur istatistikler devresine bir girelim. Hazırlığım iki yüz altmış oldu. Soğuktan koruma yüz yirmi hala bottan geliyor. Tamam. Ha, gizlilik falan vermedi Sami. Normal şey. Tamam.
E, gizlilik şey onu yaprakla mı reçineyle mi ne birleştirince oluyordu.
Ya aman aman hadi şu domuzu bir avlayalım. Şu kalın takımımızı bir yapalım hadi.
Hadi gidelim.
Sami götür bizi. Kızım şöyle aralı aralı hani biraz boşluklu birbirimizi takip edelim.
Adam sesi geldi.
Ha, adam var zaten onu demiştim. Böyle mağara
Hı.